Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşamel soslu patatesli tavuk yemeği yapacağız. Bunun için patateslerimi soydum. Yıkadım ve halka halka doğradım. Şimdi bunları bir güzel soslayacağım. İçerisine zeytinyağı, e, tuz, kırmızı biber, karabiber ve kekik koyacağım. Başlayalım şimdi. Çok az bir yağ ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Yine bir çay kaşığı kadar tuz. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber. Ve biraz da kekik. Kekik tavuklu yemeklere çok yakışıyor. Köri de aynı keza. Şimdi bunu iyice karıştırıp tepsimize yerleştireceğim. Şöyle yerleştirmeye başlıyorum. Tepsimi yağlamaya gerek duymadım arkadaşlar. Çünkü patatesimizi yağladık. O yağ ona da geçecektir illaki. Şimdi patateslerimi iki yüz derece fırında yirmi dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tavuk kısmına geçtik yemeğimizin. E, patateslerin üzerine koyacağımız. E, bir adet tavuk göğsü, iki tane doğranmış domates, e, bir tane kapya biber, bir tane yeşil biber doğradım. Şimdi önce tavuklarımın iyice suyunu salması için ocağıma alacağım. Yine tavuklarımızı da böyle sotelerken e, önce yağ koymayın. Kendi suyunu salmasını bekleyin iyice tavuğunuzun. Daha sonra suyunu saldıktan sonra yağ koyun. Çünkü yağ ile su ikisi bir araya geldiği zaman sıçrama olur. Ama şimdi bir sıçrama olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi tavuklarımız suyunu salmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi tavuklarımız suyunu saldı ve rengi değişti. Şimdi buna yağını ekleyebiliriz. Yağını da ekledim arkadaşlar. Biberlerini de ekledim. Çünkü biber geç kavrulur. Tavuğumuzla beraber kavrulsun iyice. Baharat eklemelerini en sona yapacağız. Domatesten sonra yine. Biberlerimiz iyice kavruldu. Tavuklarımız da aynı keza. Şimdi domatesi ekleyeceğim. Domatesimizi de ekledim.
Üç ayrı lezzeti bir arada sunan bir yemek. Çok harika oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok severek yiyoruz. Çocuklar da, ben de, eşim de. Yanında pilav çok harika oluyor. İsterseniz nohutlu pilav, sade pirinç pilavı veya mısırlı pilav, erişteli pilav. Ne arzu ederseniz yanında her türlü pilav gidiyor. Bizde klasik değişmez. Ee, genelde şehriyeli pilav yaparız. Yine ben ondan yapacağım yanına. Şimdi iyice domateslerim solacak. Kapağını kapatacağım. Sonra baharat eklemelerinde bulunacağız. Evet arkadaşlar, sotemiz oldu. Şimdi çok az bir salça eklemesi yapacağım. Acı Antep salçası. Ben domates salçası kullanmıyorum yemeklerimde. Zaten domatesin kendini kullanıyoruz. Yine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber. Zaten salçam kırmızılığını verecektir. Yine çok az bir tuz çünkü patatesimizde de olacak. Beşamel sosumuzda da. Yine çok az bir karabiber. Şimdi bunu iyice bir karıştıracağım. Son olarak da beşamel sosunu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı un. E tabi bu benim tepsimin küçüklüğüne göre değişiyor. Siz daha büyük tepsi yapıyorsanız iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un şeklinde kullanacaksınız. Yani malzemeleri arttırın. Şimdi buna bir yemek kaşığı da un ekleyeceğiz. E, ocağınızın altı çok fazla açık olmasın. Hani unu kavururken yakmayın. Burada amaç hani unun kokusunun gitmesi. Kokusu gidene kadar kavuracağız unu. Beşamel sosunda zaten girip de lezzet vermedi hiçbir yemek görmedim. Çok harika oluyor. Hasanpaşa köfte de aynı keza, onda da beşamel soslu yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Bir gün onu da yaparız. Köfte çanağında garnitür üzeri beşamel. Ona biz genelde köfte çanağında garnitür diyoruz. Tabii Hasanpaşa köfte diyen de var. Unumuzu iyice kavurduk kokusu çıkana kadar. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Ve iyice karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle son görüntüsünü göstereyim sosumuzun. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, çok az da yine bir fiske de tuz ekleyeceğim. Sosumuz. Şöyle karabiberimi ekliyorum. E, muskat denemedim hiç arkadaşlar. Bunda mutlaka bir günde muskatlı beşamel sosu yapacağım. İyice yediriyorum sosumu. Benim karabiberim iri taneli. Ondan böyle görünüyor. Çok ufak sevmiyorum. Şimdi sosumuz da hazır. Yemeklerimizi sıralamaya başlayalım. Şöyle göstereyim. Patateslerimi fırından çıkardım. Şimdi üzerine yaptığım tavuklu o harcık dökeceğim. Böyle son görüntüsü. Şimdi en sonunda beşamel sosumuzu döküp üzerine kaşar rendeleyeceğim. Evet, beşamel sosumuzu da bir güzel yedirdim. Şimdi kaşar rendeleyeceğiz. Kaşarlarımı da rendeledim. Şimdi fırına süreceğim. Fırında kaşarlarım eriyip üzeri kızarana kadar pişecek ve daha sonra çıkarıp servise başlayacağız.
Yemeğimizi fırından çıkardım. Kaşarları kızardı verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldik. Çok enfes görünüyor. Yanında pilavımı yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.